İzlemeye hoş geldiniz. Bizleri dinlemeye hoş geldiniz. Sormayın başımıza gelenleri. Bunları öğrenmeye hoş geldiniz. Dur, eski bir sanat sunuyoruz size. Yakından gözlemeye hoş geldiniz. Eski bir sanat sunuyoruz size. Dur. Kardeşler şarkımızı, türkümüzü birlikte söylemeye hoş geldiniz. Devam eder. Yar be, yar ba, bana e, bir eğlence. Evin perdesinden
Devam.
Karagöz izlemeye hoş geldiniz. Bizleri dinlemeye hoş geldiniz. Eski bir sanat sunuyoruz size. Yakından gözlemeye hoş geldiniz. Kardeşler Karagöz'le türkümüzü birlikte söylemeye hoş geldiniz. Devam eder. Bana eğlence. İçeride geldi yine başımı şu belası. Karagöz'ü evinin önünde gelir şarkı söyler. Bursalıdır, aslım Hacivat adıdır. Adım. Hacivat'tır adım. Bizim Karagöz'ü her yerde arayırım. Devam eder ama bir eğlence. Evin penceresinden başını uzatır. Seni gidi utanmaz adam. Ne diye sabah sabah pencerenin önünde bağırıyorsun? Karagöz'üm seni ararım. Şimdi oraya gelirse başını yararım ha. Karagöz'üm evine gelen böyle bir karşılanır. Ya nasıl karşılanır? Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Deniz, denir. Sofra mı getirdin? Hadi nerede? Hemen getir de yiyelim. Arka sayfayı. Sen ne dedin ya? Bak, bakınız efendim, yemeği içmeyi aşağıya geliniz. De sizinle güzel güzel söyleşelim. Ben leş yemem. Var.
Ben bırakırız. Varsa biraz peynir ekmek bizim hanım bir çay demlesin. Tatlı tatlı yiyelim. Ha öyle desene, Hacivat'ın yanına gelir. Karagöz'üm sen bilmece bilir Karagöz'üm sen bilmece bilir misin? Hem de nasıl söyle bileceğini al yanıtını. Elmasını, içi mercan basılı. Bildim elma reçeli. Nereden çıkardı şimdi elma reçelini? Geçen bir geçen bir hanım elma reçeli yapıp rafa koymuştu. Sen ne zaman gördün? Nereden? Dur. Efendim yanıtını elma reçeli değil. O zaman tabak. Ne ilgisi var? Bizim evde tabaklar her hafta diz, dizili durur dal da. Değil efendim. Tabak değilse tenceredir. O da değil. Biz, bizim rafta başka bir şey yok. Karagöz'üm bilmeceye yanıt vereceğim zaman yenir mi yenmez diye sorarsın.